Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu jokey pompa nedir? Jokey pompalar, ana yangın pompaları ile kullanılabilen, tek başına yangın sistemlerinde kullanılamayan, temel amacı ana pompaların mevsimsel basınç değişikliklerinde, düşük basınç değişikliklerinde, düşük kayıp kaçaklarda devreye girmesini engellemek ve sistemi sürekli basınç altında tutmaktır. Hidrolik hesaba göre seçilmiş olan ana yangın pompalarının debi ve basma yüksekliğine göre jokey pompa hesabı yapılır. Jokey pompa debisi ana pompa debisinin %10'u kadar, jokey pompa basma yüksekliği ise ana pompa basma yüksekliğinden 0.7 bar fazla olmak zorundadır. Örnek olarak ana pompa 100 metreküp saat debiye 10 bar basma yüksekliğine sahip ise jokey pompa 10 metreküp saat ve 10.7 bar olmak zorundadır. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Mekanik sistemlerle alakalı daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız eğer Udemy Akademi üzerinden bana ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.